Değerli basın mensupları, ben emekli öğretmen Erdoğan Güney, Çanaklı Mahallesi Kervan Sokak No 41 parsel içerisinde oturuyorum. Evimi her taraftan çekerek kuralına uygun olarak 1990 yılında yaptırdım. Bu tarihten itibaren içerisinde oturmaktayım. Evimin önünde bulunan 40 Taksim 166 ada ve parsel numaralı arsayı alan kişi arsaya ev yaptırmak istediğini söylediğinde biz 3 metre çektik, sen de çekersen arada güzel bir boşluk olur dedik. Eşiyle evimize geldiler. Bizim son kararımız sizin arsanıza sıfıra dayamak suretiyle ev yapmak dediler. Ben de kendilerine sıfıra dayarsanız Adana İdare Mahkemesi'ne dava açarım, işçilerinizin arsama girerek çalışmalarına izin vermem dedim. İkisi de tamam dediler. Daha temel atıp atmadan benim arsamı 1 metreye yakın eninde 10 11 metre uzunluğunda kazıp derin bir çukur oluşturdular. Ben Kozan Belediyesi İmar Müdürlüğü'ne 27.08.2024 tarihinde arsama sıfıra dayayarak ev yapılmasını istemediğimi bildiren dilekçe verdim. 12.09.2024 tarihinde arsamın isteğim dışında kazılmasını istemediğime dair dilekçe verdim. 07.10.2024 tarihinde avukatımız Adana İdare Mahkemesi'ne başvuru yaptı. Adana İdare Mahkemesi tarafından 12.02.2025 tarihinde yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yürütmeyi durdurma kararına Kozan Belediyesi itirazda bulundu. İdare Mahkeme bu itirazı 10.04.2025 tarihinde reddetti. 30 Mayıs 2025 tarihinde plan ve proje uygulamasını iptal etti. Tüm mahkeme kararlarının uygulanması için Kozan Belediyesi'ne 16.07.2025 tarihinde dilekçe verdim. 30 gün içerisinde cevap verilmesi gerekirken 2 ayı geçti, geçti bize cevap dahi vermediler. Başkan beni yanına çağırıp bu evi yıkmayacağını söyledi. Biz de avukatımız aracılığı ile Kozan Cumhuriyet Başsavcılığına görevi yerine getirmediğinden dolayı başkan ve imardan sorumlu olanlar hakkında suç duyurusunda bulunduk. Şimdi bir kişiye mahsus plan değişikliği yapmak üzere İmar Komisyonu'ndan Adana İdare Mahkemesi'nin verdiği karara rağmen iptal edilen projeye yakın bir uygulamanın aynısını adını İmar Kanunu'nun maddesini değiştirerek kabul etmişlerdir. Bu alınan karar kesinlikle mahkemenin verdiği kararı etkilemez. Sadece bir kişinin evini kurtarmak için yapılan bu değişiklik mahkemenin verdiği karara tamamen aykırıdır. Mahkemenin kararlarını tanımayan, uygulamakta imtina eden Kozan Belediye Başkanı ve imardan sorumlu yetkililer hakkında tüm yasal haklarımızı kullanacağız. Benim evimin önü tamamen kapanmıştır. Kışın güneş görmüyoruz, yazın da aşağı yerini alamıyoruz.
Evimin ve arsamın değeri düşmüştür. Biz evde akşama kadar ışıkları yakıyoruz. Bizim mağduriyetimizi kimse düşünmüyor. Belediye meclisini ve komisyon görevlilerini durumu görmesi için evime davet ediyorum. Esas mağdur olan biziz. Bu hukuksuz uygulamanın toplum yararına değil bir kişiye yönelik olduğunu tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Ayrıca Kozan Belediyesi'nin İdare Mahkemesi'nin verdiği kararı uygulamasını talep ediyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz. Bu da plan ve projenin uygulamasının iptali davasının sonucu.